Görüntüler İzmir'in Bayraklı ilçesinden. Kız arkadaşının ailesinin saldırısına uğrayan genç köşeye sıkıştırılınca çareyi grubun üstüne yangın tüpü sıkmakta buldu. Duman içinde kalan saldırganlar kaçarken yaralı genç hastaneye kaldırıldı.
Kız arkadaşının ailesi tarafından darp edildi. Kendini korumak içinse yangın tüpünü kullandı. Olay gece saatlerinde İzmir'in Bayraklı ilçesinde yaşandı. Mustafa Karabulut buluştuğu kız arkadaşını ve onun ablasını otomobille eve bıraktı. İddiaya göre kız arkadaşının ailesinden bir grup Karabulut'u otomobille takip edip uygun bir anda önünü kesti. Otomobilden inen on dokuz yaşındaki gençle kız arkadaşının ailesi arasında tartışma başladı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşürken grup demir sopalarla Mustafa Karabulut'a saldırdı. on dokuz yaşındaki genç bir güvenlik kulübesine sığındı ama öfkeli grup içeri girip genci darp etmeye devam etti. Köşeye sıkışan genç çareyi eline geçirdiği yangın tüpünü kullanmakta buldu. Yangın tüpü üzerlerine sıkılınca ne yapacağını şaşıran grup otomobile binip uzaklaşmaya çalıştı. Saldırganlar olay yerinden kaçtı. Kafasından ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Karabulut hastaneye kaldırıldı. Tedavisi devam eden genç aileden şikayetçi oldu. Polis ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.